Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün ne yapıyoruz biliyorsunuz mu? Bilmiyorsunuz tabii ki. <laughs> Roblox'taki oyunlarımı puanlıyorum. <clears throat> Bak az önceki video video sonunda size bir şey göstereceğim demiştim. Göstermeyi unuttum. Bu video sonunda unutmayacağım. Şimdi benim profilim böyle. Bilmiyorsunuzdur zaten. Böyle. Sonra ben dört tane oyun yaptım. Evet. İlk oyunumuz böyle. Sıra sıra gideceğim bu arada yapım şeyine göre yani. Bu parkuru zaten. Bu video uzun olabilir ha. Dört tane oyun var. Böyle. Düşüyordum ben. Ben niye bu kadar hızlı yapıyorum ya? Bak bunlar sizi şöyle şey yapıyor. Bak. Böyle. Buradan zıplayabilir. Bak bunu size bir bug'ını göstereyim mi? Ya da göstermeyeceğim. Tamam, checkpoint'ı aldık. Bir dakika dursanız. Heh, tamam. Buradan iki taraftan da gidebilirsiniz. İki tarafta doğru yani. Ama bu biraz altta. Bu, burada bir sorun oluştu yaparken. Burada da düşmezim ama ben. Arkadaşlar bu arada bundan sonraki videoyu da planladım. Bundan sonraki video şey olacak. Eski videolarımı puanladım olacak. Tamam, şimdi burada merdiven var. Bu normal. Ama şimdi burada biraz şey oluyor. Çok gerçekçi.
<laughs> Bak burası biraz zorlayıcı ama o kadar değil ya. Bak. Buna ne olmuş lan? Kaymış biraz yana. Neyse bu size böyle şey yapıyor. <laughs> Bak aslında ilk ne yapacaktım biliyor musunuz? Uçan halı vardı. Bunların arası biraz boşluk ha. Uçan halı vardı. O uçan halıyı görünmez yol yaparak öyle verecektim adamlara işte. Öyle. Bu arada oyundan çıkıp girdiğinizde ilerlemeniz sıfırlanıyor. Haberiniz olsun. Yani ben zaten bunun <laughs> sonundaydım. Abi burası boşluklu. Biraz daha zıplamam. Heh tamam. Bunun diğer şeyi ama bu biraz daha kolay. Ben bunun biraz daha zor olacağını düşünmüştüm. Ama diğeri boşluklu diye biraz daha zor. <laughs> Bir dakika, oradan oraya atlanır mı ki? Dur ben onu deneyeceğim. Atlanırmış. Tam burada bu var. Alıyoruz. Bunu bu arada Toolbox'tan koydum. Çaktırmayın. Sonra buradan Toolbox'tan koyduğum gözüküyor işte, bunlar biraz sorunlu. Sonra burada küçük bir yer var. Yüzebiliyor. <coughs> Sonra bak bunu da Toolbox'tan koydum ama bu buranın değil, uçan yolu var. Bir dakika, burada headless var mı? Neyse. <laughs> İşte böyle. Böyle işte. İyi olmuş. Neyse. Geçelim diğer oyuna.
Şimdi geldik. Bundan sonra ben ne yapmışım? Ne yapmıştım? Araba yarışı mı yapmıştım? Bunu sonra yap, buna en son araba yarışı yapmıştım. Bu benim profil resmim. He bu arada bu benim kedim. Bu benim profil resmim. Araba var ya arkada hani. O yüzden. Tamam işte bu bayağı iyi oldu bu arada. En iyi oyunlarımdan biri bu. Tamam. Bak. <clears throat> Şuradan, şuradan veya buradan araba spamlayabiliyorsunuz. İşte bu sunucu iki kişilik bu arada. Arkadaşınızla oynamanız lazım. Yüklensin bir oyun. O araba iyi bu arada. Bak L shift intro diye bir şey. Bak. Space bar handbrake mi? He bu fren. C ne? A C şeyi değiştiriyor. Dur ben şöyle yapacağım. <laughs> Ya da dur böyle kalsın. E ile de çıkıyormuşuz. Tam böyle. Bunu dört kere bitiren kazanıyor diyecektim. Yok üç müydü? üçtü evet. Bak şurada yazıyor. Böyle.
Ve böyle bitiyor. Dur burada spamlarsak ne oluyor lan? Denemedim. Buraya çıkıyor galiba. Evet. Neyse tamam diyecektim de. <laughs> Buradan böyle düşebiliyormuşuz. Tamam. <clears throat> Bu da o kadardı. Evet, sekiz dakika olmuş. Şimdi P U B G şakası diye bir oyun var. En sonunda şehirde savaş var. <clears throat> Şimdi bu oyun <laughs> profilim niye böyle olduğunu sormayın. <clears throat> Tamam işte giriyoruz. <laughs> Tamam bakın bu sekiz kişiyle oynanıyor. sekiz checkpoint var. Bak bunda ortaya gidiyorsunuz, tamam mı? Bu silah biraz sorunlu var. Bunları falan alıyorsunuz. Silah. He, bak silah alınıyor ama bak bunlar yeniden geliyor ya, silah yeniden <laughs> gelmiyor işte. O yüzden silah alan çok iyi oluyor. Böyle ateş falan ediyorsunuz. Canınızı dolduruyor. Bununla savaşabiliyorsunuz. Sa- savaşıyoruz zaten oyun. <laughs> Tamam işte bu dürbün. Böyle. Tamam bu böyleydi. <laughs> Bu çok kısaydı çünkü oynayacak adam yok ki. Adamlar girmiyor. Bak bunu kaç kişi oynamış? yedi. Sonra en sonunda bunu yaptım. Şehirde savaş. Bu arada e, Bir dakika. Katılma tarihine bakmayın. Ben oyunu iki bin yirmi ikide iki bin ne, ne iki bin yirmi ikisi? iki bin yirmi birde oynuyordum. <clears throat> Eski hesaplar falan gitti. Şifresini unuttum. Öyle. Tamam. Şimdi şehirde savaş. Bir kişi oynamış. Bu benim niye favorilerimde değil? Neyse, videodan sonra favorilerim ben bunu. Evet. Yüklensin bir oyun. Tamam. Bu arabalara falan binebiliyorsunuz. Gerçekçi bayağı oyun. Buraya girebiliyor muyuz acaba? Aa. Bunları hiç denememiştim bu arada. Neyse tamam. Bir silah var elimizde. Böyle ateş falan ediyor mu? Bu ateş ediyor mu lan acaba? Ediyor bak, şey çıktı. <laughs> Ama bak bu biraz troll bir oyun. <laughs> Bunda silah var ya, bu silahla adamlara vuramıyorsunuz. Sadece araba falan sürebiliyorsunuz. Araba sürelim. Dur bak. Hatta <clears throat> bu şehir biraz büyük. Şöyle bir tur atalım şehirde. Sonra videoyu bitiririm. Tamam. Şapkam niye gitti benim? Gitmemiş. <coughs> Evet. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. E, Allah'a emanet olun. Bay bay. Bir dakika, oyunları onunla kaç veriyordum ben? Niye Epic Games açtım ben?
Evet. Dur kapatıyorum, bir videonun sonuna gösterecektim şey. Tamam. Bu oyuna parkurun parkura onda altı veriyorum. Çünkü biraz kısa hem de kolay. Zaten kolay parkur yazdım. Sonra araba yarışına onda yedi buçuk veririm. Çünkü ya biraz küçük bir harita olmuş. O kötü. Öyle. Sonra P U B G çakmasına onda altı buçuk veriyorum. Çünkü adamlar mesela silah gelmiyor. Oradan kırdım puan. Bir de hani bunu iki kişi falan oynamanız lazım ya. Adamlar giriyor. Bunu çok az kişi oynadığı için zaten tek oluyorlar. Öyle. Sonra şehirde savaş <laughs> troll bir oyun olduğu için troll oyunlar severim bu arada. Onu da sekiz veriyorum. Çünkü troll bir oyun. <laughs> Savaşamıyorsunuz. Ama araba sürebiliyorsunuz. O yüzden de bir puan arttırdım. Böyle. Bu arada videonun sonunda bir şey göstereceğim demiştim. Hemen göstereyim. Bakın. Şimdi buraya geliyorsunuz, tamam mı? Burada benim agam var. Ee, zaten etiketini yapıştırırım şeye. <clears throat> Bu short videoları çekiyor. Anim animasyon çekiyor. <clears throat> Böyle. İşte böyle. <laughs> Gerçek adını söylemeyeceğim. Niye söylemeyeceğim sormayın. İşte etiketini yapıştırırım videoya. Hadi video bu kadar da. Allah'a emanet olun. Hadi bay.